Bölüm on dört. Genç adam gül bahçesinin sırrını keşfediyor. İki adam birlikte milyoner muhteşem gül ağaçlarıyla dolu bir köşede durana kadar bahçede sessizlik içinde yürüdüler. Bu gülleri belki de binlerce kez koklamışımdır ama her seferinde sanki ilk kez tecrübe yaşıyormuşum gibi geliyor. Neden biliyor musun? Çünkü şimdi ve burada yaşamayı öğrendim. Geçmişte ya da gelecekte değil. Zihinsel bir konsantrasyon, odaklanma, derin düşünme ve tefekkür meselesidir. Bu durumu anlatmak için birçok güzel kelime kullanılabiliyor. Yaptığın şeye ne kadar odaklanırsan, önünde duran iş, kişi ya da göreve kendini ne kadar verirsen, o derecede şimdi de şu anda yaşarsın. Bu odaklanma, konsantrasyon, hayatın tüm alanlarında başarının anahtarıdır. Diğerlerinin gözden kaçırdığı detayları görürsün. Tüm zengin ve başarılı insanlar detaylara dikkat eder mi diye sordu genç adam. Evet, ederler. Odaklanma gücünü artırdıkça bilgece gözlemler yapabilirsin. Tanıştığın insanları daha isabetli biçimde değerlendirirsin. Konsantrasyon gücün bir bakışta onların kim olduklarını anlamanı sağlar. Kelimenin tam anlamıyla gerçekçi olursun. Her şeyi ve herkesi olduğu gibi görebilirsin. İnsanların çoğu hayatı uyur gezer gibi kendinden geçmiş biçimde yaşarlar. Etraflarındaki şeyleri ya da insanları gerçekten görmezler. Bir hayal aleminde gibi yaşarlar. Hiçbir zaman şimdi de değillerdir. Hataları ve başarısızlıkları onları usandırır. Zihinleri gelecek korkusuyla doludur. Sen konuştukça bu konsantrasyon denen şeyin elde edilmesi oldukça zor bir şey olduğunu düşünüyorum dedi genç adam. Biraz pratik gerektiriyor. Deneyen herkesin başarabileceği bir şey değil. Fakat zihnin doğru bir odaklanma seviyesine ulaştığında sorun çözme yeteneğin hayretler uyandıran bir şekilde artacak. Birçok insanı düşündüren dertlerden kolayca sıyrılırsın. Sıkıntıların üzerine gergin enerjiyle tırnaklarını yiyerek vakit kaybetmektense kendini onları çözmeye yönlendirirsin. Aşırı derecede endişeli olmak hiçbir şeyi çözmemiştir. Daha çok ülseri ve kalp krizini tetikler. Odaklanma gücün arttıkça özbenliğini görme biçimin de değişecek. Her bir birey bilmecedir fakat maalesef birçoğumuz sadece başkaları için değil, kendimiz için de birer bilmeceyiz. Bunun sebebi odaklanma eksikliğidir.
Genç adam dikkatle dinliyordu. Odaklanır, konsantre olursan, dünyada bulunduğun konumun, tam olarak bulunduğun durumun sebebini anlayabilirsin. Bu sana gün be gün daha anlaşılır, daha açık görünecektir. Zihnin ikna edici, sakinleştirici düşüncelerle dolacak ve kendini derin bir uykudan uyanmış gibi, "Aa işte ben buyum, bu yüzden buradayım, bu yüzden bu insanlarla beraberim, yaptığım şeyleri bu yüzden yapıyorum" diyerek fark etmiş halde bulacaksın kendini. Kader duygusu denebilecek bir duyguyla dolacaksın. Kaderini anlayacaksın. Bir kabullenme duygusu devreye girecek. Bu kendini alın yazına teslim etmek demek değil. Bunun anlamı şu anda bulunduğun durumla ilgili net bir görüşe sahip olman, kabullenmen ve bu durumu bir başlangıç noktası olarak belirlemen demektir. Sana kariyerinde rehberlik edecek ve kaderinin dizginlerini sıkı sıkıya ellerinde tutmanı sağlayacak. Milyoner bir süreliğine eğilerek güllerinden birinin kokusunu içine çekti. Ah, gül hayatın sembolüdür. Dikenleri ise tecrübe yolunu, varoluşun güzelliğini anlamak için katlanmak zorunda olduğumuz hayatımızdaki deneyimleri ve karşılaştığımız sıkıntıları temsil eder. Dedikten sonra cebinden bir tane budama makası çıkardı ve güllerden birini keserek genç arkadaşına uzattı. Bu gülü yanında bulundur. Bir tılsım olacak ve sana uğur getirecek. Şans meleği diye bir şey var. Ona güven. Ona düşlerinle şefkat göster. Ona ne istediğini söyle. Sana yardım edecek. Tüm başarılı insanlar öyle ya da böyle şansa inanır. Bu ehemmiyetsiz gülle bir başlangıç yapabilirsin. Emrine amade. Ne zaman ihtiyacın olsa bu gülü bul. Sana güç verecek. Kendinle ilgili ne zaman şüpheye düşsen, ne zaman hayat başa çıkması çok zor görünse, bu sembolik güle dön ve neyi temsil ettiğini hatırla. Her zorlu sınav, her sorun ve her yanlış bir gün muazzam bir gül yaprağına dönüşecek. Her geçen gün gülün kalbine odaklanmak için zaman ayır. Sakin bir şekilde tekrarla. Endişe etme, sakin ol ve bil ki Tanrı seninle. Bunu tekrarlarken her seferinde daha uzun süreler güle odaklan. yirmi dakika boyunca yapmayı becerebilirsen konsantrasyonun inanılmaz bir ilerleme gösterecek. Kalbin gülün kalbine dönüştüğünde yaşamın dönüşecek. Genç adam gülün zarif kokusunu içine çekti.
Söylediklerimi tekrar edeyim. Böylelikle hatırladığına emin oluruz. Zihnin konsantrasyon alıştırmalarıyla güçlendiğinde ve kendinden emin olduğunda yaşamındaki sorunların senin üzerinde herhangi bir etki etmediğini göreceksin. Şeylerin ancak zihin onlara inanmayı kabul ederse önem taşıdığını fark edeceksin. Bir sorun ancak sen onu sorun olarak görürsen bir sorundur. Zihnin ne kadar güçlüyse sorunlar sana o derece önemsiz görünecek. Bu içsel huzurun kaynağıdır. Konsantre ol. Başarıya giden en mühim anahtarlardan biridir bu. Tüm yaşam zihni kuvvetlendirmek için bir alıştırmadır. Ruh ölümsüzdür. Yaşamdan yaşama geçeriz ve zihin kendini yavaşça keşfederek ilerleme kaydeder. Çıraklık dönemi epeyce uzundur. Hedeflerinin sadece bir kısmına ulaşmış insanlar hala daha yüksek derecelerde konsantrasyon elde etmek zorundadırlar. Muhtemelen her başarılı insan belli odaklanma alıştırmalarını yapmak durumunda olmamıştır. Fakat birçok yaşamları boyunca onları başarıya götürecek belirli bir seviyede konsantrasyon kazanmışlardır. Zihnin en ileri düzeyde konsantrasyon seviyesine ulaştığında hayallerin ve gerçeklerin iç içe geçtiği o sıra dışı dünyaya giriş yaparsın. Milyoner ve genç adam eve doğru yürüdüler. Hava kararmıştı ve şatonun üzerine bulutlar çökmüştü. Yemek odasına girdiklerinde milyoner bir şamdandaki mumları yaktı. Sonra pencereye doğru yürüdü ve perdeyi çekerek gökyüzüne baktı. Her zaman belli bir yükseklikte hiç bulut olmadığını hatırla. Hayatında bulutlar varsa bu ruhunun yeterince yükselmediğini gösterir. Birçok insan sorunlarıyla savaşma hatasını yapar. Asıl yapılması gereken o sorunların üzerinde yükselmektir. Bir gülün kalbi seni gökyüzünün mütemadiyen bulutsuz olduğu yere yükseltir. Vaktini bulutları takip ederek geçirme. Onlar durmaksızın tekrar tekrar görünecekler. Milyoner ve genç adam yemek masasına oturdu. Uşak elinde şarap ve ekmekle geldi. Uzun süredir bir şeyi merak ediyorum dedi genç adam. Bana söylediğin her şeyin doğru olduğuna inanıyorum. Ayrıca eğer bana verdiğin formülleri uygularsam çabucak milyoner olabileceğime ve zihin dinginliği de kazanabileceğime inanıyorum. Fakat hala hangi alanda çalışıp da bir servet yapacağımı merak ediyorum.
Görünüşe bakılırsa genç adamın bu endişesi milyoneri şaşırtmıştı. Hayata ve zihnin gücüne güvenmelisin genç adam. Merak etme. Önce hedefini belirle, sonra bilinçaltının derinliklerinden seni bir servet sahibi yapacak yola yönlendirmesini iste. Önce bir sor, sonra cevabını bekle. Cevap hemen gelmeyebilir. Genç adam hayal kırıklığına uğramıştı. Milyonerden daha net bir cevap istiyordu. Milyoner şefkatle geri çekildi ve çabucak ekledi. Kalbini tatmin edecek bir iş bulmalısın delikanlı. Düşün, seni tatmin edecek mesleğin tüm unsurları zaten içinde. Onları görememenin tek sebebi gerçek doğanla henüz ahenk içinde olamaman. Konsantre olmaya devam ettikçe, daha çok meditasyon yaptıkça aradığın tüm cevaplar sana sunulacak. En iyisi de birçok insanın hayatları boyunca umutsuzca aradıkları ve bulamadıkları şeyi keşfedeceksin. Dünyadaki varlığının gizemli amacını. Sadece aklınla değil, kalbinle de anlayacaksın. Gülün kalbine odaklanarak her şeyi görebilirsin. Varlığının en önemli amacını orada bulursun. Zamanla bunu anlayacaksın. Milyoner bir süreliğine durdu ve şarabından küçük bir yudum alarak özenli bir biçimde tadını çıkardı. Bir tür dini ayindeymiş gibi gözlerini kapattı. Kendime ait bir iş başlatmak istediğimi biliyorum ama başlamak için gerekli parayı nereden bulacağım? Beş kuruşum bile yok, dedi genç adam. Ne kadar paraya ihtiyacım var? Bilmem. En az yirmi beş bin dolar. Başlangıçta senin de bu kadar ihtiyacın olmuştu. Bunu bulabilmen gerekir delikanlı. Etrafına bir bak. Bu parayı bulmak için ne tür fırsatlar görüyorsun? Eskiden göremediğin fırsatlar mesela. Hiçbir fırsat göremiyorum. Bana kredi verecek bir tane bile banka yok. Teminat gösterebileceğim bir şey de yok. Ay sonunda maaşımdan geriye çok az kalıyor. Arabam dışında bir malım yok, o da zaten para etmeyen bir külüstür. En azından deneyebileceğin bir şey düşünemez misin? Bir yerden başlamanı sağlayacak bir şey. Öyle bir şey de pek yok. Bu tekrarlamaman gereken bir hata. Daha denemeden vazgeçen diğer insanlar gibi olma. Hiçbir şey yapamamanın ve başarılı olamamanın en iyi yoludur bu. Harekete geçen ama içten içe başarısız olacağına inanan insanların düştüğü tuzağa da düşme. Düşüncelerini ve eylemlerini ahenk içinde birleştir. Kendinle uyum içinde ol. Ben de istiyorum bunu ama sadece hiçbir ihtimal göremiyorum.
Öncelikle bir çözümün olduğuna, sorununa ideal bir çözümün bulunduğuna inanarak başlamalısın. Zihninin gücü ve gözlemlerinin büyüsü hiç beklemediğin biçimlerde kaçınılmaz olarak çözümü getirecektir sana. Başarılı olacağına içten içe inanırsan olursun. Endişeye teslim olma. Zihninin toplayabileceği bütün güçle endişelerini sürgüne gönder. Formül neydi? Endişe etme. Sakin ol. Bil ki Tanrı seninle. Endişe ve iyimserlik birbiriyle devamlı çelişki içindedir. İçindeki endişeyle sabırla savaş. Çünkü endişe tüm düşünceler gibi hayatında yer etme eğilimi gösterir. Eğer kredi alabileceğine ikna olursan alırsın. Senin durumundaki biri hedefine ulaşmak için, yani kredi almak için ne yapardı? Of, gerçekten bilemiyorum. Eğer çok az vaktin kalmış olsa, diyelim ki işini kurmak için gerekli yirmi beş bin doları bulmak için bir saatin var. Ne yapardın? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Seni biraz evvel cesaretlendirmiş, sana başarının sırrını vermiş bir milyoner duruyor karşında ve sen hala ne yapacağını bilmiyor musun? Bu parayı kazanmak için aklına en ufak bir fikir bile gelmiyor mu? Birdenbire genç adamın kafasına dank etmişti. Muhtemelen yapması gereken milyonerden borç istemekti. Bir dakika kadar tereddüt etti ve sonra derin bir nefes aldı. Bana ihtiyacım olan yirmi beş bin doları borç olarak verir misiniz? İşte böyle. Pekala, biraz zor oldu değil mi? Tek yapman gereken sormaktı. İnsanlar nadiren isteklerini dile getirirler. Bir şey isteme cesaretini göstermelisin. Milyoner cep harçlığı olarak tuttuğu yirmi beş bin doları çıkardı. Kalın para destesine nostaljik bir bakış attı ve genç adama uzattı. Genç adam duygu yoğunluğu ile titreyerek parayı aldı. Elleri hayatında hiç bu kadar çok parayı tutmamıştı. Gelecekte para kazanmanın seni zorlaması için hiçbir sebep yok. Genellikle paranın kazanmak için çok çalışılması gereken ve kazanması zor bir şey olduğuna inanılması büyük bir talihsizlik. Gerçekte çalışmanın değeri zihnindeki bağları kuvvetlendirmektir. Çok para kazandığında, kaldı ki sana öğrettiğim sırları uygularsan bu çok uzun sürmeyecek. Asıl önemli olanın zihinsel davranışın, arzularının gücü ve bu güçleri parasal bir hedefe yönlendirmek için kanal açmak olduğunu göreceksin. Unutma ki dışarıda olan olaylar her zaman zihin durumunu ve en içsel inançlarını yansıtacaktır.
Genç adam elinde yirmi beş bin dolar tutmanın neşesine kendini öylesine kaptırmıştı ki milyoneri tam olarak duymuyordu bile. Unutma genç adam, paraya ihtiyacın olduğunda kolayca ve çabucak edinebileceğini düşünüyorsan o parayı bulursun. Endişe zihnini ele geçirmeye başladığı anda sana verdiğim yirmi beş bin doları düşün. Yapman gereken tek şey istemek. İstediğin her neyse elde edebileceğine ikna olursan, sanki zaten seninmiş gibi davranırsan elde edersin. Arada sırada şüphe duyman gayet normal. Eğer şüphe duyarsan kendi kendini telkin et. Kelimelerini emirlere dönüştür. Zihnin yeterince güçlendiğinde her telkin kralın fermanı gibi olacak. Kelimelerin ve gerçek tek parça olacaklar. Emirlerinin gerçekleşmesi gün be gün hızlanacak ve sonunda bir anda meydana gelir hale gelecekler. Bununla birlikte başkalarının iyiliğini düşünmeyi de elden bırakmamalısın. Böylece kelimelerin gücü sana karşı dönmez. Tekrar durdu milyoner. Bu para diye devam etti, kalın tomarı işaret ederek, sana borç olarak verilmedi. Genç adamın yüzündeki korkmuş ifadesine şaşırmıştı milyoner. Sana borç olarak verilmedi, sana hibe ediyorum. Böylece her şey tam bir daire oluşturuyor. İşime başlamam için bana akıl hocam tarafından verilmişti. Başka hiçbir sebep için kullanma. İncil'deki altınlarını paraya dönüştürmek yerine toprağa gömen adam gibi de yapma. Korkunun sana rehberlik etmesine izin verme. Endişenin kardeşi olan korku senin en büyük düşmanındır. Onu kontrol etmelisin. Korkusuz ve cesur ol. Her kim ki tedbir ve rasyonelite bahanesiyle aldığı parayı saklamaya kalkarsa o paraya layık değildir ve daha fazlasına sahip olması da mümkün değildir. Para kendini katlayabilmek için özgürce dolaşmalıdır. Sana verdiğim para yine de bir kredi özelliği taşıyor diye devam etti milyoner. Bir gün bu parayı ihtiyacı olan bir başkasına vermelisin. Bugünden yıllar sonra seninle aynı durumda olan biriyle tanışacaksın. Onu içgüdüsel olarak tanıyacaksın. Ona gelecekte bu paraya denk gelen bir miktar vermelisin. Böylece o da belirli bir sermaye ile işe koyulabilir. Fakat o gün geldiğinde bu paranın senin için önemli bir miktar olmadığına emin ol. Olsa olsa cep harçlığın olsun. Genç adam minnettarlıkla dolmuştu. Şartları onaylayarak yaşlı adama sıcacık bir teşekkür etti. Bilmen gereken bir şey daha var dedi milyoner. Milyoner sözlerini bitirir bitirmez yağmur yağmaya başladı.
Yaşlı adam hüzünlü bir şekilde pencereden göğe bakarak yağan yağmuru izledi. Tüm işaretler tek tek geliyor diye mırıldandı kendi kendine ve tekrar genç adama döndü. Dediğim gibi bilmen gereken bir şey daha var. Sana verdiğim sırlar kendinle ilgili istediğin tüm hedeflere ulaşmanı sağlamakta etkili olacaktır. Devasa bir servet biriktirmiş olmamın sebebi paranın beni etkiliyor olması değildi. Sadece insanların zihnin gücüne azıcık inanmalarını istedim. Sahip olduğumuz en büyük değer özgürlüğümüzdür ve zenginlik sana özgürlüğünü verebilir. Bu özgürlüğü bilsen iyi edersin. Bununla birçok yanılgının kaybolup bittiğini göreceksin. Gerçek özgürlüğün farkındalıkta olduğunu göreceksin. Ancak elleri boş olan biri gül bahçesiyle ilgilenebilir. Bu hedefe ulaşmak tüm varoluşumun amacıydı. Diğerlerinin düşündüğünün aksine aslında ben hayatım boyunca mütevazi bir bahçıvandan başka bir şey olmadım. Bana bütün bunları neden söyledin? Bana bu parayı neden verdin? Bana bir borcun yok. Seni görmeye gelen bir başkasına da verebilirdin. Tek sebebi, dedi milyoner, başka birinin gelmemiş olması. Seni bana arzuların yönlendirdi. Hayatta böyle şeyler olur. Ne demişler? Talebe hazırsa usta görünür. Milyoner gülümsedi. Karamsar ve uzak ifadesi silinip gitmişti. Genç adama şefkatle bakıyordu. Ruh ölümsüzdür. Her ruh yanında farklı rehberlerle yol alır. Yaşamdaki karşılaşmalarımız asla tesadüf değildir. Milyoner genç adama doğru gösterişli biçimde yaklaştı. Yüzü sanki içinden yükselen bir ışıkla aydınlanıyordu. Sağ elinin işaret parmağıyla genç adamın alnına dokundu. Kim olduğunu keşfet genç adam. Gerçek seni özgür kılacak. Dışarıdaki fırtına başladığı gibi durmuştu. Güneş tekrar ışıl ışıl parlıyordu. Yaşlı adam şamdanı eline aldı ve tek bir kelime etmeden uzaklaştı. Genç adam tek başına kalmıştı. Kafasında bir sürü düşünce, elinde milyonerin verdiği parayla kala kaldı. Bölüm on beş. Genç adam ve yaşlı adam farklı yolculuklara yelken açıyor. Genç adamın yalnızlığı uzun sürmedi. Uşak elinde bir zarfla çıka geldi ve genç adama uzattı. Efendim size bu mektubu ulaştırmamı istediler. Odanızda tek başınıza okumanız gerektiğini söylediler. Burada bir gün daha geçirmeyi düşünebilirsiniz ama sonra gitmelisiniz. Bunlar efendimin istekleri dedi ve ayrıldı. Genç adam teşekkür ederek zarfı aldı, odasına çıktı. Bu sefer odasının kapısını tedbir olarak hafif aralık bırakmıştı.
Zarf bir gül şeklinde kırmızı bir mühürle kapatılmıştı. Genç adam yatağın kenarına oturarak mührü nazikçe açtı. Zarfın içinden nefis bir gül kokusu yükseldi. Zarfın içerisinde katlanmış vaziyette milyonerin vasiyetini çıkardı. Bu sıra dışı vasiyetname sanki kendi yaşamlarını doldururcasına nefes alan büyük ve görkemli bir el yazısıyla yazılmıştı. Yanında da yine nefis bir el yazısıyla siyah mürekkeple yazılmış bir mektup vardı. Bunlar benim son isteklerim. Kütüphanemdeki tüm kitapları sana bırakıyorum. Bazı insanlar kitapların hiçbir değeri olmadığını düşünür. Dünyayı kendilerinin yeniden keşfettiğini sanırlar. Kitaplardaki bilgiyi edinemedikleri için de ataları tarafından yapılan hataların aynını yaparlar. Böylece çok fazla zaman ve para kaybederler. Öte yandan senden önce gelenlerin senin yerine düşünmesine izin vererek kitaplardaki bilgiye kesin olarak güvenme tuzağına da düşme. Sadece zamana direnebilen ve içinde yaşadığın zamanla uyumlu olan bilgileri koru. İlk karşılaşmamızdan beri sana hayatın boyunca azar azar topladığım bilgelik incilerini aktarmaya çalıştım. Bu belgede ruhani mirasımı yansıtan birkaç düşünce bulacaksın. Senden bu bilgileri mümkün olan en fazla sayıda insanla paylaşmanı istiyorum. Onlara bu karşılaşmamızı ve öğrendiğin sırları anlat. Fakat anlatmadan önce kendin denemelisin. Test edilmemiş ve tecrübeyle kanıtlanmamış bir yöntem tamamen değersizdir. Şimdi gitmeliyim. Güllerim beni bekliyor. Genç adam duyguya boğulmuştu ve bir dakika sessizlik içinde oturdu. Ona böylesine değerli hediyeler verdiği için milyonere teşekkür etmek istiyordu. Çabucak yemek odasına indi ama kimsecikler yoktu. Uşağa seslendi fakat cevap gelmedi. Bahçeye koştu ve milyoneri gül ağaçlarının olduğu yerdeki patikanın üzerinde bir gül ağacının dibinde yatarken gördü. Yaşlı adam elleri arasında bir gül tutarak göğsünün üzerinde birleştirmişti. Yüzü kusursuz bir huzur içindeydi. Öleceğini saniyesi saniyesine biliyor muydu? Öleceği anı seçmiş ve basitçe o anda ölmeyi mi dilemişti? Bu milyonerin kendiyle birlikte götürdüğü bir sır olarak kalacaktı. Genç adam kendisinin de gitme vaktinin geldiğini düşündü. Gülü almak için eğildi fakat sonra geri çekildi. O gül milyonere aitti. Son yolculuğundaki arkadaşıydı. Milyonerin başında bir süre durdu ve öğretilerini elinden geldiğince uygulayacağına yemin etti. Sonra evine dönmek için yola çıktı.
Günler sonra milyonerin kütüphanesi evine gönderildiğinde kapladığı devasa alan diğer eşyalarına çok az yer bırakmıştı. Bu durum onu ikileme soktu. Ya kitaplardan bazılarından kurtulacaktı ya da başka bir yere taşınacaktı. Taşınmayı seçti ve aklında hiçbir kaygı taşımıyordu. Son söz. Milyonerin de tahmin ettiği gibi genç adam ilk milyon dolarını kazanmıştı. Sözünü de tuttu. Bir ay izin aldı ve anında milyonerle karşılaşmasını ve onun hayat veren felsefesini anlatan bu kitabı yazdı.